Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün arkadaşlar sizlere GTA San Andreas nasıl bedava indirilir onun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar aşağıda size verdiğim linki Google'a gelip yapıştırıyoruz. Bakın bu linki buradan bir onaylayın, onun yani girmediyse bana cevap aşağıya yazabilirsiniz. Sonra sayfayı açıyoruz. Gördüğünüz üzere 667.63 MB. Buradan bedavaya crack bir şekilde indirmek istersiniz. Yoksa şöyle bir Steam'den ne kadar olduğunu sizlere göstereyim. Şöyle açalım. Şöyle. Ben şu olayı çok seviyorum. Bak hepsi aynı yere geliyor. Şu tarihi alıyorum bu arada. Girdim. Arkadaşlar buradan 24 Türk lirasını mı almak isterdiniz? Yoksa buradan bedava. Kararsın arkadaşlar. Benim de desteklemek için aşağıdan bir like yorum atabilirsiniz. Kullanmış yani linki de merak ediyorsunuz. Aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.